Herkese merhaba. Bugün 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü. Biz İnegöl Belediyesi olarak yine sokaklardayız. Vatandaşlarımıza kadına yönelik şiddeti soracağız ve cevaplarını isteyeceğiz. Hep birlikte izliyoruz. Kadına yönelik şiddetle alakalı Işıl Hanım neler düşünüyor?
Yani bana kalırsa, yani biz kadınlara kalırsa böyle bir gün hiç olmamasını diliyorum. Hiçbir kadının, hiçbir canlının şiddet görmemesini, her zaman el üstünde tutulmasını istiyorum.
Ben sadece kadına değil, tüm canlıya yapılan şiddete karşıyım.
Kadına yönelik şiddeti kınıyorum. Çünkü cahil bir toplumun eğitimsizlikten kaynaklandığını düşünüyorum.
Kadınlar bildiğiniz üzere bize Allah'ın emanetleri. Yani bugünün onlara şiddet günü olması bile açıkçası benim tuhaf karşıladığım bir şey olur. Çünkü yani kadına şiddet günü diye bir şey olmamalı.
Kadınlar tabii ki sonuç itibariyle bizim en değerli varlıklarımız, anamızdan başlar eşimize, çocuğumuza kadar bu şekilde devam eder. Kadına şiddeti sonuna kadar karşıyız.
Şiddeti kesinlikle kınıyorum ve şiddetten uzak durulması tarafındayım.
Böyle bir konuya değindiğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Yani bu konuyla alakalı o kadar doluyuz kadınlar olarak, o kadar nasıl diyeyim size, duygularımı ifade de edemiyorum. Yani çok üzülüyorum gerçekten. Kadına eşya gözüyle bakılmamasını istiyorum. Kesinlikle ve kesinlikle kadın doğurgan, üretken, dünyanın en güzel canlısıdır.
Usta sanatçı Neşet Ertaş'ın dediği gibi kadınlar insandır, bizlerse insanoğlu.